Türkiye'nin 4. sondaj gemisi Abdülhamit Han 9 Ağustos'ta ilk görev yerine yolculuğa çıkacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mersin'de katılacağı törenle uğurlanacak.
İlk görevi için geri sayım başladı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yaptığı sosyal medya paylaşımına göre Abdülhamit Han sondaj gemisinde son hazırlıklar yapılıyor. Dünyada 7. nesil teknolojiye sahip 5 gemiden biri Abdülhamit Han sondaj gemisi. Mersin'in Silifke ilçesindeki Taşucu Limanı'nda tutuluyor. 9 katlı ultra derin su sondaj gemisi 238 metre uzunluğunda, 42 metre genişliğinde ve 62 bin gross ton ağırlığında. 200 mürettebat kapasitesi var ve 12.200 metre derinliğe kadar sondaj yapabiliyor. Ayrıca üzerinde bir helikopter pisti de bulunuyor. Abdülhamid Han gemisi 9 Ağustos günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı törenle ilk görev yerine uğurlanacak. Peki bu devasa geminin ilk görev yeri neresi olacak? Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, büyük olasılıkla Akdeniz olur açıklamasını yapmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da Akdeniz'i işaret etmişti. Sondaj gemisi ilk olarak 2013'te ABD'li bir sondaj şirketi tarafından sipariş edilmiş ve yapımına başlanmıştı. Sözleşme iptal olunca 2019'da başka bir şirket satın aldı, aynı yıl sözleşme sonlandırıldı. Kasım 2021'de ise Türkiye Petrolleri 180 milyon dolara gemiyi satın aldı ve Güney Kore'den Mersin'e getirildi. West Cobalt adındaki geminin ismi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Abdülhamid Han olarak değiştirildi.
Türkiye'nin filoya son kattığı Abdülhamid Han sondaj gemisi sefere hazırlanıyor. Rota Doğu Akdeniz ama tam olarak faaliyeti nerede sürdüreceği belli değil. Şimdi öne çıkan 3 farklı senaryo neymiş bir bakalım.
Hazırlıklar tamam, rota belirlendi. Hedef Doğu Akdeniz. Türkiye'nin filoya son kattığı 7. nesil sondaj gemisi Abdülhamit Han göreve başlıyor. Yeni sondaj gemisinin görev yeri Doğu Akdeniz olarak belirlendi. Abdülhamit Han Salı günü Taşucu Limanı'nda yapılacak törenle göreve uğurlanacak. Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılacak. Doğu Akdeniz'de derin kuyu sondaj çalışması yapacak Abdülhamit Han'ın görev yeri için 3 farklı senaryo konuşuluyor. Bunlardan ilki Abdülhamit Han'ın Kıbrıs'ın güneyi olarak gösteriliyor. Doğu Akdeniz'deki bu bölge Rumların tek taraflı ilan ettiği münhasır ekonomik bölgedeki 9 numaralı parseli de kapsıyor. Türkiye Petrolleri daha önce bölgede Barbaros Hayrettin Paşa sismik gemisiyle KKTC adına araştırma yapmıştı. KKTC adına aynı bölgede derin kuyu sondaj faaliyeti yapılabileceği belirtiliyor. Türkiye'nin Libya ile yaptığı deniz yetki anlaşması Doğu Akdeniz'de tüm dengeleri değiştirmişti.
İki ülke anlaşmayla kalmamış, Türkiye Oruç Reis sismik araştırma gemisiyle Girit Adası'nın güneyinde sismik araştırma yapmıştı. Bölgeye bu kez Abdülhamit Han sondaj gemisinin gönderileceği belirtiliyor. Türkiye sondaj ve sismik araştırma gemileriyle Türk ve KKTC kıta sahanlığında faaliyet yürütürken, Yunanistan ve Mısır Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal edecek şekilde deniz yetki alanı sınırlandırması anlaşması imzalamıştı. Bu provokatif adıma Türkiye Oruç Reis sismik araştırma gemisini bölgeye göndererek karşılık verdi. Türkiye'nin bu kez yeni Navtex'le Abdülhamit Han gemisinin Meis Adası'nın güneyi, Kıbrıs'ın güneybatı açığında sondaj çalışması yapabileceği kaydediliyor. Abdülhamit Han gemisi 239 metre uzunluğunda, 42 metre genişliğinde, 112 metre yüksekliğinde, 68 bin gross ton ağırlığında. Gemi 12.200 metreye kadar sondaj yapabiliyor. Abdülhamit Han, Doğu Akdeniz'de sondaj çalışması yaparken olası bir sabotaj ve taciz girişimine karşı donanmaya ait savaş gemileri de Abdülhamit Han'a eşlik edecek.